NTV Haber Merkezi'nden iyi sabahlar sayın seyirciler. Saatlerimiz 6'yı gösteriyor. Bu sabah da 3 saat boyunca gündemin ayrıntılarını paylaşacağız. Haber özetleriyle başlayalım yayınımıza. İsrail, Gazze'ye havadan ve denizden saldırı düzenledi. Saldırıda Hamas'ın askeri şefi El Cebari de öldürüldü. Aralarında çocukların da bulunduğu 10 Filistinli de hayatını kaybetti. İsrailli yetkililer yeni saldırılar düzenlenebileceğini duyurdu. İsrail'in Gazze saldırısına Ankara'dan tepki geldi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada saldırı kınandı, uluslararası topluma harekete geçme çağrısı yapıldı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Gazze saldırısı ile ilgili acil toplantı yaptı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, İsrail'in kendini savunma hakkı var diye açıklama yaptı. Ve Suriye'deki çatışmalar yüzünden Türkiye tarafında gerginlik artıyor. Suruç'a bağlı Mürşitpınar köyünde güvenlik önlemleri artırıldı. Bölgeye tanklar sevk edildi, namlular Suriye tarafına çevrildi. Başbakan Erdoğan, mecliste kurulan darbe komisyonunun 27 Nisan ve 28 Şubat süreciyle ilgili sorularını cevaplayacak. Komisyon Başbakan'a davet gönderdi. Başbakanın yoğun programı nedeniyle soruları yazılı olarak yanıtlayacağı bildirildi. Ana dilde savunma hakkıyla ilgili hükümet tasarısı bugün Meclis İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu'nun gündemine gelecek. Muhalefet partilerinin tasarıya farklı gerekçelerle itirazları var. Ve açlık greviyle ilgili tartışmalar devam ediyor. Hükümetten bir kez daha açlık grevini bırakın çağrısı geldi. Çözüm için girişimler sürerken Diyarbakır Bağımsız Milletvekili Leyla Zana da açlık grevine katıldığını açıkladı. İstanbul'un en önemli projelerinden olan Haydarpaşa Port'a belediye meclisinden onay çıktı. Onayın verilmesiyle birlikte bölgedeki imar planlarında değişikliğe gidilecek. Haber özetlerini aktardık. Şimdi de ayrıntılara geçiyoruz. Sayın seyirciler, İsrail-Filistin hattında tansiyon bir kez daha yükseldi. Hamas'a yönelik operasyon başlatan İsrail, Hamas şefi El Cebari'yi hedef aldı. Ancak İsrail ordusunun saldırıları El Cebari'nin öldürülmesiyle son bulmadı. İsrail, Hamas'a ait çok sayıda noktayı havadan ve denizden vurdu. Saldırılar sonucu 3'ü çocuk, 10 Filistinli öldü. 80'den fazla da yaralı var. İsrail Başbakanı Netanyahu ise operasyonların süreceğinin sinyalini verdi. İsrail'in Gazze'ye yönelik düzenlediği saldırılar konusunda Türkiye'den İsrail'e kınama geldi. Dışişleri Bakanlığı Birleşmiş Milletleri de göreve çağırdı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada İsrail'in bu saldırısını şiddetle kınıyoruz ve derhal durdurulmasını talep ediyoruz denildi. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırısı uluslararası toplumu da harekete geçirdi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi şu sıralar kapalı bir oturumla Gazze'deki gelişmeleri ele alıyor. İsrail ordusunun Gazze'ye düzenlediği saldırılar Ankara ve İstanbul'da protesto edildi. İsrail'in Gazze saldırılarını protesto etmek isteyen bazı sivil toplum örgütlerinin üyeleri akşam saatlerinde İsrail'in Ankara Büyükelçiliği önünde toplandı.
Yaklaşık 200 kişilik grup Büyükelçilik önünde saldırıları kınayarak İsrail'i protesto etti. Cumhurbaşkanlarından başbakanlara, genelkurmay başkanlarından dönemin bakanlarına bugüne kadar 154 kişiyi dinleyen Meclis Darbe ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu Başbakan Erdoğan'ın da bilgisine başvuracak. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan komisyonun sorularını yoğun programı nedeniyle yazılı olarak yanıtlayacak. Şanlıurfa'nın Suriye sınırındaki Ceylanpınar'da yaşanan tedirginlik Suruç ilçesine de sıçradı. Sınırın sıfır noktasındaki Mürşitpınar köyünde Türk Silahlı Kuvvetleri önlemlerini artırdı. Bölgeye sevk edilen çok sayıda tank mevzilerde konuşlandırıldı. Namlular da Suriye'ye çevrildi. İran'da trafik kazasında yaralananları taşıyan helikopter düştü. 9 kişi hayatını kaybetti. Fars Haber Ajansı Hava Kuvvetleri'ne ait bir başkent Ankara'da engeller ve onlara uygun şehir planlaması tartışılıyor. Tartışmanın çıkış noktası ise yürek burkan bir kaza. İddialara göre akülü arabasıyla kaldırıma çıkamayan engelli Nevzat Özyavuzer çöp kamyonunun altında kalarak hayatını kaybetti. Özyavuzer'in yakınları tepkili. Belediye ise kendini savunuyor. Bir ara veriyoruz. Az sonra birlikte olacağız. Spordan gelişmelerle yayınımıza devam ediyoruz. Milli takım 500. maçından beraberlikle ayrıldı. Ay Yıldızlılar Danimarka ile oynadığı karşılaşmayı 1-1'lik skorla tamamladı. Teknik direktör Abdullah Avcı maçta birçok genç isme görev verdi. Haberlerini aktardık. Şimdi ise İstanbul Menkul Kıymetler Borsası bugün hangi seviyeden başlayacak? Döviz cephesindeki durum ne bir bakalım hemen. İstanbul Menkul Kıymetler bir araya gidelim. Saat başında birlikte olacağız. Siyasetin yeni polemik konusu heykel. BDP eş başkanı Selahattin Demirtaş, Abdullah Öcalan'ın heykelini dikeriz dedi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, bunlara ancak beton döker. Çünkü kalpleri taştan diye karşılık verdi. Başbakanın BDP'yi CHP'ye benzetmesi üzerine polemiğe CHP de dahil oldu.
Eş başkanı çıktı, bölücü başının heykelini dikeceklerini söyledi. Değerli kardeşlerim, işte bunlar sadece böyle beton dökerler. Kalp taştan olunca ruh da işte böyle beton hayali görür.
Böyle bir çalışma gündemimizde yok diyor ama idam cezası tartışması gündemdeki yerini koruyor. Muhalefet tepkili. MHP idam cezasının geri getirilmesine destek verse de tartışmayı gündem değiştirme olarak yorumladı. İdam cezasına karşı olduğunu açıklayan BDP ise cezanın Abdullah Öcalan'a uygulanamayacağı görüşünde.
İstanbul'un Avrupa yakası bugün de bulutlu. Çatalca, Kireçburnu arasında yağmur var. Anadolu yakasında güneş görülebilecek, sıcaklık 17 derece. Ankara'da sabah erken saatlerde sis etkili. Gün ortası parçalı bulutlu geçecek ve sıcaklık 15 derece olacak. İzmir'de ise Poyraz hafifliyor, sıcaklık 20 derece, gökyüzü ise az bulutlu olacak. Kısa bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Haber özetleriyle devam ediyoruz. İstanbul Pendik'te son yılların en ilginç soygun olaylarından biri meydana geldi. Kadın kılığına giren silahlı iki kişi bir banka şubesini soydu. Bankadan 70 bin lira çalan soyguncular üzerlerindeki kadın kıyafetlerini etrafa atarak yaya olarak kaçtı. Turnesi kapsamında Türkiye'ye gelen Jennifer Lopez dün akşam İstanbul'da konser verdi. Ataköy Atletizm Arena'da sahne alan Lopez hayranlarına unutulmaz bir gece yaşattı. Şimdi o konserden küçük bir bölüm ekranlarınıza gelecek. Sonrasında spor haberleriyle birlikte olacağız. Jennifer Lopez'in konser görüntülerinden küçük bir ayrıntı aktardık ve spor haberlerine geçiyoruz. Milli takım 500. maçından beraberlikle ayrıldı. Ay Yıldızlar Danimarka ile oynadığı karşılaşmayı 1-1'lik skorla tamamladı. Teknik direktör Abdullah Avcı maçta birçok genç isme görev verdi. Genelkurmay Başkanlığı iki ayrı açıklamayla bünyesindeki eğitim kurumları ile ilgili iddiaları yanıtladı. İlk iddia askeri eğitimin darbeci zihniyet yetiştirdiği yönündeki bir haberdi. Genelkurmay Türk Silahlı Kuvvetleri eğitim kurumlarında gizli ya da açıktan darbe eğitimi verilmesi söz konusu değildir dedi. Genelkurmay seçmeli din dersleri içinse çizelgeye koyuldu ve öğrencilerin tercihine sunuldu açıklaması yaptı. Eski Cumhurbaşkanlarından başbakanlara, Genelkurmay Başkanlarından dönemin bakanlarına bugüne kadar 154 kişiyi dinleyen Meclis Darbe ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu Başbakan Erdoğan'ın da bilgisine başvuracak. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan komisyonun sorularını yoğun programı nedeniyle yazılı olarak yanıtlayacak. Tartışmalı Maslak 1453 projesi için Ağaoğlu Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Ali Ağaoğlu kameralar karşısına geçti ve merak edilenleri cevapladı. Ağaoğlu, Çevre ve Orman Bakanlığı'nın iptal ettiği işletme sözleşmesinde hatalı olduklarını söylerken Fatih Ormanı'nda ağaç kesilmediğinin de bir kez daha altını çizdi.
İptal kararını ben saygıyla karşılıyorum. Şunu söyleyeyim, biz burada bir usul hatası yaptık.
Maslak
Park ormana sınırdır. Park ormanın sınırı orada bitiyor. Bizim arazimizin üzerinde bir tane daha ağaç yoktu. Ama uydu fotoğraflarında görürse orası yeşildi. Yani ottan bitmesin.
Ağaoğlu, konutların reklam filminin yanıltıcı olduğu iddiasına da yanıt verdi.
Yani bakın benim reklam biraz herhalde iddialı oldu, biraz kibirli oldu. Onu da kabul ediyorum. Orada söylediğim şey şudur. Hemen evinizin yakınında böyle bir orman olsun istemez misiniz? Bakın bir tek yakınlığı kullanıyoruz orada.
Yani bunu herkes ister. Bu deniz kenarında bir yer olsaydı işte böyle bir deniz derdim. O zaman atla gezmezdim, kayıkla gezerdim orada.
Ali Ağaoğlu,
Bu halka açık bir ormandır. Buradan gidip reklam çekmek için izin almaya gerek yoktur.
Ali Ağaoğlu'nun konut projesi kapsamında 2700 daire satışa çıkarıldı, bir ay içinde 2100'ü satıldı.
Haftalardır devreden lotoda hayali kurulan ikramiye tam 15 milyon lira. Milyon ya tutarsa ihtimalinin verdiği umutla gişelere akın etti. İkramiye çıkarsa dünyayı gezmek isteyen de var, hayatımı yaşarım diyen de. Bize reklam diyelim. Haber özetlerini aktardık. Şimdi de NTV MSNBC'nin öne çıkardığı haber başlıklarına göz atacağız. MSNBC'nin öne çıkardığı haber başlıklarına göz atacağız dedik. İlk sırada İsrail'in Gazze'ye yönelik başlattığı hava saldırısı Türk Dışişleri Bakanlığı'nca kınanması var. Amerika Birleşik Devletleri'nden yapılan açıklamadaysa İsrail'in kendisini savunma hakkını destekliyoruz denildi. Birleşmiş Milletler arasında Hamas komutanlarından Ahmet El Cebari'yi öldürdü. Gazze şeridine yönelik devam eden hava saldırılarındaysa 10 kişi hayatını kaybetti. CHP'li Sebahat Akkiray'ın Muharrem orucuyla ilgili, Akkiraz'ın özür dilerim, Muharrem ayı orucuyla ilgili başvurusu üzerine meclis menüsünde düzenlemeye gidildi. Yine Meclis Komisyonu Başbakan Erdoğan'ı dinlemek için davette bulundu dedik. Darbeleri yazılı anlatacak, sorulara yazılı cevap verecek dedik. Bu da bir başka haberdi yine. Ve dün akşamki konser, az önce haber özetlerinde de aktardık. Jennifer Lopez İstanbullulara unutulmaz bir gece yaşattı. Bu haberi de kısa bir not olarak bir kez daha aktarmış olalım ve BBC Türkçe servisinin gözünden İngiltere basınıyla yayınımıza devam edelim. Gökhan Abur'a teşekkür ediyoruz. Yarın sabah tekrar bizlerle birlikte olacak hava durumunun ayrıntılarını paylaşmak için yayınımızın sonuna geldik. 3 saati tamamladık. Yarın sabah 6'da görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.